Merhaba, yeni bir Zoruna Gitsin videosu. Hoş geldiniz hepiniz. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyidir. Ne var ne yok?
İyi, iş güç senin nasıl gidiyor?
<laughs> İyidir. Nasıl geçti hafta?
Güzel geçti.
Bugün ne konuşacağız?
Bugün hassas olduğumuz bir konuyu konuşacağız. L G B T İ bireyleri konuşacağız. Bu konuda benim ne kadar hassas olduğumu zaten biliyorsun. Ve hassasız ama zıt görüşlüyüz.
Hepimiz aslında.
Belki en fazla zıt görüşlü olduğumuz konu diyebilirim.
Evet. Belki.
Evet, belki. Çünkü ben bunu kesinlikle bir hastalık ya da özendirilerek olan bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Tamam, o zaman e, istersen ben şöyle bir giriş yapayım. En azından videoya girmiş olalım. Aslında en son söyleyeceğim, en başta söyleyeyim ben de. Konu tam olarak netleşsin. Ben iki tane erkeğin veyahut da iki tane kadının birbirini öldürmesinden ziyade birbirini sevmesini tercih ederim. Bunu en baştan söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim ya da benim gibi düşünen insanların en hassas olduğu konulardan bir tanesi şu. Beni az çok tanıyorsun. Benim için insanların cinsel tercihi, dini tercihi, herhangi bir şey falan beni hiç ilgilendirmiyor. Bizim tek hassas olduğumuz konu artık öyle bir boyuta geldi ki çok sert bir giriş olacak belki ama bir L G B T plus dal kavukluğu başlamaya başladı. Yani öyle olmayan insanların bile bundan prim yapıp bundan bir kazanç sağlamaya çalışması gibi bir durum ortaya çıkmaya başladı. Biz de buna L G B T dal kavukluğu diyoruz. Maalesef böyle bir durum ortaya çıkmaya başladı. İstersen ben böyle bir giriş yapayım, devamını sen getir. Sonrasında bakarız.
Yani şöyle, öncelikle bu bir tercih değil, kesinlikle bir yönelim, cinsel kimlik. En azından benim için öyle. Evet, söylediğin doğru olabilir. İnsanlar bunun üzerinden prim yapmaya çalışıyor ama bu biz L G B T İ bireyleri dışlayacağımız anlamına gelmiyor. Yani homofobik davranışlar sergileyeceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü bir insan şeyi asla tercih etmez. Yani kendi adıma düşünüyorum ya da sen de düşünebilirsin. Şimdi sen gay bir bireysin diyelim ama bunu düşünemedin bile. Ama bunu asla ka-, kendin bile kabul etmezsin. Toplum tarafından o kadar dışlanacağını biliyorsun. Yeri geliyor işte transseksüel bireyler iş bulamıyor. Bir sürü biliyoruz ki seks işçiliği yapmak zorunda kalan transseksüel ama başka mesleğe sahip insanlar var. Ya da toplum baskısı yüzünden intihar etmek zorunda kalan ya da yakılarak öldürülen insanlar var. Yani biz eşcinsel dendiği zaman direkt aklımıza şey geliyor. Cinsellik. Ama cinsellik değil yani. Aşk, sevgi. Sevginin olduğu yerde kötülük olmaz. İn-, İki insan birbirini sevmiş. Bu bir erkekle bir kadın da olabilir. Bir kadınla kadın da, erkekle erkek de olabilir. Ya da tamamıyla panseksüelleri yo-, göze alalım. E, e, onlar da tamamıyla cinsel ayrım yapmadan transseksüel olabilir, lezbiyen, e, biseksuel, yani cinsel kimliğin çok bir önemi yok. Hepsini sevebilir ama bizim en Büyük problemimiz biz tamamıyla cinsellik olarak bakıyoruz. Ve diyoruz ki ya iki kadın birlikte olurken onu hayal ettiğimde evet estetik görünüyor ama iki erkeği hayal ettiğimde asla estetik görünmüyor. Çünkü biz sadece bu tarafına bakıyoruz. Onların birbirlerini sevmesi bizim için çok önemli değil. Bizim en büyük problemimiz bu. Onur yürüyüşü oluyor. Diyoruz ki ya niye bu insanlar yürüyor? Çünkü kabul görmek istiyorlar. Biz de varız demek istiyorlar. Ben L G B T bireyi değilim ama sonuna kadar bunun arkasındayım. Yarın öbür gün benim çocuğum da onlardan biri olabilir. Evet üzülürüm. Şu sebepten üzülürüm. Toplum tarafından dışlanacak. Bunun için hayatı çok zor olacak. Bunun için üzülürüm. Yoksa onun kimi sevdiğinin çok da bir önemi yok.
Ben özellikle son on on beş senedir falan böyle toplum tarafından çok fazla dışlandıklarını düşünmüyorum. Herkes çok rahat bir şekilde Instagram'dan veyahut da sosyal medya hesaplarından, Twitter'dan çok rahat bir şekilde Pride diye paylaşımlarda bulunabiliyor. E, bu senin söylediğine belki doksanlı yıllar olsaydı belki katılabilirdim ama şu an itibariyle pek katıldığımı söyleyemem. E, bunun istersen ben bilimsel yönüne gireyim biraz.
Girelim.
E, ya bilimsel yönüne girelim, şöyle yönüne girelim. Yani dünyada en saygın üniversitelerden iki tanesi M I T ve Harvard. Bunların ortak kurduğu bir birim var, Broad Institute diye. Bunların yapmış olduğu araştırmaya göre eşcinsellik, hani gay, lezbiyen fark etmiyor. Eşcinsellik genler üzerinden transferle, yani insanın doğuştan, hani L G B T'yi savunan insanların tamamının e, dile getirdiği bir konu var ya, doğuştan gelen bir şeydir bu, tercih değildir, sonradan yönelme değildir diye.
Hı hı. Evet.
Ama bu işte dünyanın en iyi iki üniversitesinin kurmuş olduğu ortak bir enstitü var. Bunların yaptığı araştırmaya göre e, gensel olarak eşcinselliğin transferi veyahut da eşcinsel olarak doğmanın oranı dörtte bir oranında ancak etkili olabiliyor. Hatta çok daha enteresan daha bir bilgi vereyim. Herhangi bir heteroseksüel insanların, yani gay, biseksuel veyahut da lezbiyen olmayan, tamamen karşı cinse ilgi duyan insanların kendi içlerinde de beşte bir oranında bu genlerden sahipmiş zaten. Yani dörtte bir oranında gayler veyahut da eşcinseller bu genlere sahip ama normalde bir heteroseksüelle beşte bir oranında sahip zaten bunu. Bu dörtte bir oranındaki sahiplik sanki e, tamamen yüzde yüz buradan kaynaklanıyormuş, işte doğuştan gelen bir şeymiş gibi algılanmasına biz karşıyız aslında, ben karşıyım. Şimdi dörtte bir oranındaki özelliği herkes ciddiye alıyor ama niye kimse dörtte üçü ciddiye almıyor? Aynı enstitünün yapmış olduğu bir açıklama var. Bu dörtte bir oranındaki genlerden gelen özellikler bunu e, eşcinselliği ortaya çıkartıyor gibi bir açıklaması var. Dörtte üçlü kısımda şöyle bir şey, dış etkenler diye bir parantez açmış orada.
Hı hı.
Hani bunu ben dogmalarla veyahut da saçma sapan kitaplarla değil, hani dünyanın en saygın iki üniversitesinin kurmuş olduğu ortak enstitünün yapmış olduğu rapordan kaynaklanarak söylüyorum. Oradan kaynak alıyorum daha doğrusu. Dış etkenler demiş. Bu arada herkes de girip bakabilir zaten. Hani bu benim kafamdan uydurduğum veyahut da kendi kendime yazdığım bir şey değil.
Dış etkenlerde çocukluklarında yaşadıkları bir takım travmalar diye bir tırnak açmış. İşte bu L G B T savunucuların tamamına karşı geldiği bir durum aslında bu. Hatta kurum içerisindeki L G B T bireyler de buna karşı çıkmış. Ama bilimsel bir veri olduğu için mecbur yayınlamak zorunda kalmışlar. E bunlar ne? Nasıl? Yanlış yetiştirme. Yani bir kızı erkek gibi, erkeği kız gibi yetiştirme. Çocukluğunda yaşamış olduğu bir takım tacizler, tecavüzler. Karşı cinsten veya da hem cinsten. Hem cinsiyle yaşadığı bir takım başarısız cinsel deneyimler. E, despot anne baba e, veyahut da anne baba sıfır ilgi. Bunlar gibi şeyler. Bir takım şeyler. Bunlar daha da çoğaltılabiliyor. Ben çok fazla şey il, aşırı ilgisiz bir aile ortamı gibi gibi şeyler. E, hani bunu şimdi bilimsel verilerle baktığınız zaman dörtte bir oranındaki etkiyi üzerimize alıyoruz. Fakat niye dörtte üç hiçbir zaman konuşmuyoruz? Rol model mesela bir şey var. O benim çok dikkatimi çekti. Senin de dikkatini çekecektir. Oradaki başlıklardan bir tanesi. Rol, yanlış rol model örnek alma. Bak bu hani gerçekten bilimsel bir veri bu. Hani yanlış rol model örnek almak diye bir şey var. Şimdi bakıyoruz abi, hepimizin sosyal medyada hesapları var. Hepimiz sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanan insanlarız. Allah aşkına on tane sosyal medya fenomeni saysam minimum bunun yarısı eşcinsel veyahut da eşcinselliğe yakın insanlar.
Ama şöyle bir şey var.
Şunu bitireyim, ondan sonra sözü zaten sana bırakacağım. Şimdi buradaki benim dikkat çektiğim yanlış rol model alma. Birçok konuyu saydım da hani şu anki içinde bulunduğumuz durum itibariyle on tanesinin beş tanesini eşcinsel olarak gördüğünde gerçekten buna doğru bir yönelim kazanmaz mı?
Cevaplayacağım.
Lütfen.
Şimdi önce dış etkenlerden başlayacağım. Şöyle, ben kesinlikle dış etkenlerden kaynaklandığını düşünmüyorum. Yani küçükken...
Ama bilimsel veri bu.
Tamam, devam edeyim. Ee, bilimsel verilere bakarsak o zaman Dünya Sağlık Örgütü bunun bir hastalık olmadığını kabul etti zaten. Bunun tedavi edilebilir bir şey olmadığını kabul etti zaten. Homofobi tedavi edilmesi gereken bir şey. Hastalık olan bu. Dış etkenler kesinlikle öyle bir şey kabul etmiyorum asla. Yani evet, aile ilgisiz olabilir. Birçok insanın ailesinde var bu ama heteroseksüel ya da küçükken tacize uğradı diye. Küçükken tacize uğrayan bir sürü insan var. Bir sürü kadın, bir sürü erkek var. Bunlar eşcinsel olmuyorlar. Ya da bir yerde gördüğü için öyle olmuyorlar. Bu hayvanlarda da olan bir şey. Yani hayvanlarda mı bir şeyleri görerek eşcinsel oluyorlar? Böyle bir şey mümkün değil. Ama evet, şu noktada katılıyorum. Ee, insanlar bunu cinsel kimliklerini sosyal medya üzerinden ya da başka yerlerden sürekli ön plana çıkarmaya çalışması. Yani bu ben bir hetero ilişkide de öpüşen iki çifti görmek istemem açıkçası. Bu onların özeli. Aynı şekilde bir kadınla bir kadını da görmek istemem ama bu eşcinsel olduğu için değil. Sadece bu onun özeli olduğu için. Evet, işte sosyal medya fenomenleri diyoruz. Onların birçoğu eşcinsel, işte bunun üzerinden prim yapıyor. Ama şöyle de bir şey var. Biz gördüğümüz her kibar erkeği gay olarak adlandırıyoruz. Halbuki adam sadece kibar yani.
İlla hötöt mü olması gerekiyor? Ya da gördüğümüz her kısa saçlı kadını lezbiyen diye sıfatlandırıyoruz. Şimdi şöyle düşünüyorum, bu tercih meselesi olsaydı eğer, ben bir şeyi tercih edebilecek olsaydım, evet ben bir kadına aşık olmayı tercih ederdim ama bu benim elimde olan bir şey değil. Eğer senin söylediğin gibi bir şey olsaydı benim kadar o videoları, belgeselleri izleyen yok. Sürekli bunlarla ilgili araştırırım, okurum. Bir sürü de arkadaşım vardır. Özenilerek olacak bir şey olsaydı ben çoktan olmuştum zaten. Ama bu sonradan olabilecek bir şey değil. Sadece şu olabilir. E, artık bir sürü insanın korkusuzca bunu söylemesi sonucunda çoğaldığını görüyoruz ama bir sürü zaten gay, lezbiyen insan var. Kendileri de kabul etmiyor. Gizliyorlar bunları. Çünkü toplum baskısını biliyorlar. Yani bu senin söylediğin gibi dış etkenler, işte sosyal medya, aile, taciz, tecavüz herhangi bir şeyle ilişkilendirilemez.
Bu benim söylediğim değil bu arada. Tekrar söylüyorum. Dünyanın en iyi iki üniversitelerinden bir tanesi olan M I T ve Harvard'ın ortak kurduğu Broad Institute'un yapmış olduğu bir bilimsel bir çalışma.
Tamam. Peki, evet. Tamam.
Hani ben kafamdan böyle bir şey uydurmadım yani.
Ee, peki bilim insanları da, ben de şunu söylüyorum. Bilim insanları da bunun aksini söylüyor. Diyor ki hastalık olmayan bir şeyi tedavi edemezsin.
Ha, bunlar da inşaat çalışanı zaten.
Tamam, bunlar da bilim insanı.
Bu söylediklerim yani.
Dünya Sağlık Örgütü bunun hastalık olmadığını kabul ediyor.
Ama şöyle bir şey var. Sen, hayır ben, ben bu hastalık diye bir şey söylemedim zaten şu anda.
Tamam, özenilecek bir durum da değil. Şimdi sen e, iki gay çifti gördün diye ay ben özendim gay olayım der misin? Demiyorsun.
Ya ben şu an şu yaşta demem. Evet.
on sekiz yaşında bir birey de demez bunu. Ayrıca ben şuna da kesinlikle karşıyım.
Yani bu kadar emin olma yani.
Hani diyorsun ya aileler kız çocuğunu erkek gibi yetiştiriyor, erkek çocuğunu kız gibi yetiştiriyor.
Ya o saydığım bir sürü konudan sadece bir tanesi yani.
Tamam, diğerlerini de cevapladım. Yani şöyle düşünelim. Biz renkleri bile cinsiyetleştiriyoruz. Pembeyi kız çocuğu giyer, maviyi erkek çocuğu giyer. Kıza mavi giydiremezsin. Erkeğe pembe giydirirsen ya da erkeğe silah yerine e, mutfak seti alırsan oyuncak, o kız gibi hisseder. Böyle bir durum yok. Oyuncağın cinsiyeti olmaz, mesleğin cinsiyeti olmaz, rengin cinsiyeti olmaz. Yani öyle yetiştirildi diye öyle olacak gibi, gibi bir şey yok. Bir sürü temizlik yapan erkek var. Onlar eşcinsel mi oluyor?
Sen sanırım bu oranlara çok fazla takıldın ama ben dedim ki sana dörtte bir oranında genlerden gelen bir etkileşim var. Dörtte üçü de bunların tamamının o genel ortalamasıyla alakalı. Hani bu tek tek madde madde geçersek üzerinden çok daha fazla vakit alır. Bizim de zamanımız yetmez zaten, o ayrı konu da.
Hı hı.
Ee, benim sadece söylemek istediğim şey şu. Ben insanların cinsel tercihlerine hala tercih ediyorum.
Hala tercih diyorsun.
Cinsel tercihleri için herhangi bir zorbalığa uğramasına, herhangi bir konuyla alakalı bir zorbalığa uğramasına zaten çok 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 karşıyım yani. Kim olursa olsun. Bu, zaten bu çok da beni ilgilendiren bir durum değil. İnsanların kiminle yattığı, kiminle ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Sadece bizim en azından bizim gibi insanların veya da benim gibi düşünen insanların bunlara sağlamış olduğu özgürlüğü e, Nasıl söyleyeyim? Ya özgürlük, benim yaşadığım özgürlük başkalarına empoze edilmesi anlamına gelmez. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Ya tamam bir özgürlüğün var ama ben böyleyim diye sen de böyle olmak zorundasın gibi bir empoze edilme çalışmasına ben çok karşıyım.
Böyle bir şey yok ki.
Aslında ama var. Hayır yok deme yani, lütfen rica ediyorum. Yok deme yani. Şu anda günümüzde sadece sosyal medyadan boş ver. Yani televizyonlara bak, dizilere bak. Hepsinde bu tarz bir yaklaşım var zaten. Ben asıl bizim kızdığımız konu, ya tamam biz, biz bir şey demiyoruz zaten. Tamam baba kiminle yattın, kiminle ne yaptın beni ilgilendirmiyor zaten. Ama sen özgürsün diye kendi özgürlüğünü bana empoze etme yani. Ben bunu söylemeye, yani benim özgürlüğüm sana dayattığım anda zaten bitiyor. Sen bunu bana yaparsan senin özgürlüğün zaten bitiyor. Ondan sonra etkiye tepki doğurmaya başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Ben, ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yani he, tamam özgürsün. İstediğin şeyi istediğin yerde yapabiliyorsun. Yani özellikle son on beş senedir falan hiç kimsenin sana zaten bir şey söylediği yok. Tamam geçmiş zamanlarda zorbalıklar, bak bunlara yüzde yüz karşıyım.
Sana göre geçmiş zamanda, daha geçtiğimiz yıllarda, iki bin onlu yıllarda bir sürü
Ya geçtiğimiz yıllarda birkaç tane münferit olayı, ama bak birkaç tane münferit olayı sanki sürekli tekrarlanıyormuş gibi söylemek çok yanlış. Yani hakikaten yanlış. Çünkü bu sefer toplumu yanlış yönlendiriyorsunuz yani. Bu böyle olmuyor. Yani birkaç tane münferit yaşanmış olayı sanki hep böyle şeyler tekrarlanıyormuş gibi sürekli günümüze getirip sürekli gözümüze sokmanın bir anlamı yok bunun. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya bu ins- bu ülkede çok affedersin köpekleri de bilmem bir şeyler yapıyorlar. Kız çocuklarına bilmem şöyle, erkek çocuklarına bilmem şöyle. Ya bunların hepsini sanki sürekli oluyormuş gibi tekrar, hayır tekrarlamanın bir anlamı yok.
sürekli oluyor.
Hayır efendim sürekli olmuyor. Amerika'da olanın on ikide biri oluyor.
Yani biz niye bu
İsviçre'de şu anda ensest ilişkiyi normalleştirmeye çalışıyorlar. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. O zaman biz de mi onlara örnek olalım yani?
biz kötüleri mi örnek alalım?
E işte ben de onu söylemeye çalışıyorum. Ya biz niye sürekli kötülerden bahsediyoruz ki?
Biz niye iyileri örnek almıyoruz?
E baba biz de, ben de onu söylüyorum. Ya biz bu kadar kötü değiliz. Bu kadar milletimizi gömmenin bir anlamı yok.
Ya en basit yaklaşımından bahsediyorum. Hala tercih olduğunu düşünüyorsun ki şu, şu yaptığın bir saniye.
Tercih bana göre.
Ee, diyorsun ya tamam saygı duyuyoruz. Senin bu yaptığın bile sanki onlara bir lütufmuş gibi. Ya tamam sana saygı duyduk. Öyle bir şey yok. Ya sen nasıl sevgilinle, eşinle sokakta rahatça el ele yürüyebiliyorsan bırak da onlar da yürüsün. Gördüğünde iki kez dönüp bakma. Aa, sonra saygı duyduk, lütfettiniz yani. Saygı durma, duymak zorundasın. İkincisi ayrıca kimle yatıp kalktı. En önemli zaten nokta bu. Niye direkt aklımız cinselliğe çalışıyor ki?
Ya kimi sevdiği, kiminle yattı, kiminle kalktı dedim. Sen sadece oraya almışsın.
E, sevgi kısmını katmadın.
Evet, <laughs> bence sen sadece oraya almışsın. Beni hiç ilgilendirmiyor. Gerçekten hiç ilgilendirmiyor ama bu benim ona saygı duymam ya da saygı duymam. Ayrıca da, ayrıca şöyle bir şey de var. Saygı duymama hakkım da var. Saygı da duymayabilirim yani. O da benim bu saygı duymama hakkıma saygı duysun o zaman.
İşte e, bu, bu homofobikçe bir yaklaşım.
Hayır canım, ne alakası yok. Ben homofobik ya bir kere ben homofobik bir adam değilim.
Kesinlikle öyle.
Ya bunu defaatle sana tekrarladım ama
Tamam. Şunu söyleyeceğim o zaman ama bana dürüstçe cevap ver. Senin en yakın arkadaşın gay olsa mesela ona tepkin ne olurdu?
ya şöyle, benim en yakın arkadaşım gay olamaz. Çünkü ben illaki bir mesafe koyarım. Bu benim kendi kişisel tercihim. Tamam, hani benim bilmediğim gizli gay arkadaşlarım var mıdır bilmiyorum.
Ama ben bu kişisel tercih olarak mümkün mertebe arama e, mesafe koymaya çalışıyorum.
Peki neden?
Ya ben öyle uygun görüyorum çünkü yani ya ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben nasıl bir insanlara saygı gösteriyorsam insanlar benim bu tercihlerime saygı göstermek zorunda. Ya ben illaki, ya çok affedersiniz de yani illaki biz ibneleşmek zorunda mıyız yani?
Yine homofobikçe yaklaşıyorsun.
Hayır, homofobikçe bir yaklaşım değil ya arkadaş.
İbne demem bile yeterli.
Ya tamam neyse ne artık ya tam nasıl kim neyi anlamak istiyorsa öyle anlasın yani. Ben illaki birilerine saygı gösteriyorum da illaki onlardan olmak zorunda mıyım ya? Ben bu şeyde, bu dünyada sosyalistlere de saygı gösteriyorum, komünistlere de saygı gösteriyorum. Herkesin kendi bir fikri var. Herkesin kendi bir yaşam tarzı var. Museviliğin en dip noktası olan insanlara da saygı gösteriyorum. Hiçbir teknolojiyle hiçbir bağlantısı olmayan, dünyadan kendi ilişkisini kesmiş. Keza İslamiyet'teki de, İslamiyet'te de o tarz cemaatler, tarikatlar var. Karşıyım, ayrı konu ama illaki onlardan olmak zorunda mıyım? Ya benim, bana ne kardeşim? Ben saygı gösteriyorum da illaki birinden bir şey olmak zorunda mıyım ya? Ben bunu anlamıyorum.
Ya şunu söylüyorum.
Abi siz de bana saygı gösterin ya.
Ya şunu söylüyorum sana. Şimdi bir adam çok iyi bir insan. Yani asla sana...
Ya tamam baba, iyiliği kendisinin olsun ya.
Bir dinler misin? Bir dinler misin?
Tam iyiliği kendisinin olsun ya.
Ya çok yakın bir arkadaşın senin her zor zamanında yanında olmuş. Yıllar sonra, evet, yıllar sonra sana açıklamış, demiş ki ya kardeşim ben bu zamana kadar sana söyleyemedim.
Tamam ben de ben de ona derim ki güzel kardeşim, bu zamana kadar çok güzel bir arkadaşlığımız vardı ama senin yaşam tarzın farklı, benim yaşam tarzım farklı.
Bir saniye.
Mümkün mertebe görüşmeyelim derim yani.
Ya bu kadar iyiliğini yok mu sayacaksın ya? Bu nasıl bir düşünce? O zaman sen insanları koşullu seviyorsun.
Hayır canım, ne alakası var bunun koşullukla sevmekle? Ya benim kendime göre bir takım hayat kıstaslarım var. Nasıl onun kendine göre hayat kıstasları varsa benim de kendime göre bir kıstaslarım, bir çerçevem var. Bu çerçevenin dışına çıkmak istemiyorum.
İşte bu homofobikçe bir yaklaşım yani.
Hayır, hayır siz ya bunu her söylediğimizde bizi suçlayıcı, homofobik, eşcinsel düşmanı, eşcinsel düşmanı.
Kesinlikle öyle. Öylesin. Birine illa zarar vermen gerekmiyor. O senin en yakın arkadaşın.
Ya bir zarar vermiyorum. Diyorum ki senin böyle olma özgürlüğün varsa benim de senin gibi insanlarla birlikte olmama özgürlüğüm var.
Tamam. Senin gibi diyerek ayrıştırıyorsun.
Kardeşim sen niye buna saygı göstermiyorsun?
İyi de bunu ayrıştırıyorsun. Ya biz niye şunu yapamıyoruz?
Evet, ayrı, o ayrıştırıyor kendisini.
Neden bir insanla tanıştığımız zaman onun cinsel kimliği bilmem nesi bizim umurumuzda olmadan? Sonuçta ben sen bir insan, insanla tanıştın.
Ya bu senin görüşün ya.
Bir saniye. Ya bu senin görüşün benim görüşüm diye bir şey olmamalı zaten.
Ya sen bu şekilde yaşamak istiyorsun. Hayır, sen bu şekilde yaşamak...
Problem bu.
Arkadaşım sen bu şekilde yaşamak istiyorsan sen bu şekilde yaşa. Kimse sana bir şey demiyor ki zaten.
Ama silip atarım ben bütün iyiliklerini.
Hayır, be, hayır benim de benim de kendime göre bir hayat standardım var. Ben diyorum ki ben mümkün mertebe bir araya gelmek istemem. Ya siz niye buna bu kadar saygı göstermek istemiyorsunuz ki yani?
Sen niye şu an savunduğun şeyin homofobikçe bir şey olduğunu kabul etmiyorsun? İnan anlamıyorum bunu. Çünkü Biz neden insanların sürekli cinsel kimliğine bakıyoruz? Kesinlikle onu anlamıyorum. Yani sen biriyle tanıştığı zaman şey mi diyorsun? Erkekten mi hoşlanıyorsun, kadından mı hoşlanıyorsun? Bunu mu soruyorsun?
Hayır, hiçbir zaman sormadım.
E, çok iyi anlaştın. Senin en zor zamanında yanında oldu ama sırf erkeklerden hoşlanıyor, onları seviyor diye. Aa, arkadaşım bu zamana kadar bana bir sürü iyilik yaptın ama sen erkeği seviyorsun, onunla sevişiyorsun diye seninle ilişkimi kesiyorum. Böyle bir şey zaten tamamıyla homofobikçe bir yaklaşım.
Yani sana göre homofobikse ben buna bir şey diyemem ya.
Bana göre değil bu tam...
Tamam, bu öyleyse yapıp bir şey diyemem ben buna yani.
Evet, bu öyle bir yaklaşım. Yani biz saygı duyduğumuzu iddia ediyoruz ama diyoruz ki ben görmeyeyim, gözüm görmesin. Gözüm görürse büyük sorun olur benim için. Ben rahatsız olurum. Çünkü iki insanın birbirini sevmesi aynı cinstense büyük problem. Ama karşı cinsler birbirlerini öldürdüklerinde aynı tepkiyi vermiyoruz. Ya da biz onlara yaşama hakkı vermiyoruz. Sırf transseksüel diye atıyorum. Belki çok güzel bir mesleği var ama biz iş vermiyoruz. Mecbur gidiyor seks işçiliği yapıyor. Sonra seks iş-, işçisi olduğu için de dışlıyoruz. Sen bedenini satıyorsun diyoruz. Kimse bu kadar zor yaşamayı tercih etmez. Bu kadar dışlanmayı tercih etmez. Gidip de ya bir sürü insan var. Yani en basiti Eylül intihar etti ve giderken video çekti köprüden kendini atmadan önce. Yani bu eğer insani olarak senin vicdanını rahatsız etmiyorsa zaten buna söyleyecek çok da bir şey yok. Onun erkekten kadın olması beni rahatsız etmiyor. Çünkü o öyle hissediyor. Düşünsene yıllarca sen olmadığın bir bedende görünmek zorundasın. Sen kadın gibi hissediyorsun atıyorum. Ama erkek görünmek zorundasın ya da erkek görünüyorsun ama sen öyle hissetmiyorsun. Onlarla oynamak istemiyorsun, onlarla birlikte olmak istemiyorsun. Ama biz bunu dışlıyoruz. Bunu e, akranları yapıyor işte okul çağında önce onlar yapıyor. Top diyor, ibne diyor, böyle dışlıyoruz. Sonra kendini zorluyor, kabul etmiyor, inkar ediyor, gizliyor. E, yıllar sonra bir yerde patlak veriyor. Sonra artık diyor ki yeter, cinsiyet değiştiriyor. Sonra iş bulamıyor, ev bulamıyor. Sokakta mı kalsın bu insanlar yani? Ne yapsınlar? Sırf öyle hissetmediği için. Yani eğer bir tanrı varsa, bir yaratan varsa bunu, o onu öyle yaratmış. Niye biz yarattığı gibi sevmiyoruz? Bırak yani nasıl hissettiği, nasıl göründüğü, kimle ne yaptığı, bırak o seni ilgilendirmiyor. Benim bir sürü eşcinsel arkadaşım var. Ben hiçbirinden zarar görmedim. Ama belki hetero insanlardan bir sürü zarar gördüm. Yani biz niye bunu cinsel kimliğine göre...
İşte bu tam olarak eşcinsel dal kavukluğu.
Kusura bakma da yani bu öyle yani.
Asla değil. Asla kabul etmiyorum.
Ben eşcinsellerden hiçbir zarar görmedim. Onun için eşcinsellerin tamamı çok iyi.
Ama biz nefret ediyoruz.
Ama ben hayır, ben heterolardan çok zarar gördüm. Heterolerin hepsi çok kötü. Ya böyle bir mantık olabilir mi?
Vardır içlerinde. Ya bu şey gibi bir şey. Hani memleket konuşurken dersin ya oranın insanı kötü. Ya ne alakası var? Her yerin iyisi kötüsü var. Evet onların da vardır.
Ama sen az önce yaptın bunu.
Onların da vardır. Ben zarar görmedim diyorum. Bak vardır, illaki vardır. Ama biz genel anlamıyla onları dışlıyoruz. Onları ya yaşama hakkı vermiyoruz. İntihar ediyorlar artık yani insanlar baskılar yüzünden. Çünkü ev vermiyorsun, iş vermiyorsun. Sonra gidiyor bedenini satıyor diye suçlu oluyor. Yine dışlanıyor. Asla düzgün bir ilişki yürütemiyor. Ya gizli yaşamak zorunda ya en basiti e, Selin Ciğerci ile eşi üzerinden ya adama laf söyleyeceksiniz. Futbolcu adama laf söyleyeceksiniz. Sırf kadın cinsiyet değiştirdiği için kadın üzerinden yürüyorsunuz adama yani. Bunun gereği var mı?
Valla Selin Ciğerci kim, kocası kim, futbolcu mudur ne değil ben bilmiyorum. Bunu yapanlar varsa da yanlış şeyler yapmışlar. Benim sadece tek söylemek istediğim şey şu. Ben insanların her türlü yaşam haklarına falan saygı duyuyorum ama bunlarla birlikte olmuyorum diye bu tercih, ben bunu tercih ettim diye ben nasıl insanların tercihlerine saygı gösteriyorsam insanlar benim bu tercihime saygı göstermeli. Beni bunun için zorlamamalı yani. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Dediğinde haklısın. Evet, çok ciddi baskı altında olanlar olabilir. İntihar işine gelmiş, gelmiş olanlar olabilir ama bu ülkede günde yüzlerce, onlarca insan intihar ediyor zaten. Birçok farklı konudan sebep intihar ediyor. Niye bu konu çok ön plana çıkıyor bunu anlamıyorum yani.
Çünkü bu sadece
Yani senede bir tane gay, lezbiyen birey intihar etti diye bu neden sürekli bu ön plana çıkıyor? Ben sadece bunu söylemeye çalışıyorum.
ya senin duyduğun senede bir.
Çünkü burada, hayır çünkü burada eşcinsel dal kabuklu ortaya çıkıyor işte.
Onunla alakası yok. Sen ona baskı yaptığın için intihar etmek zorunda kalıyorsa insan ya biz insan olarak değerlendiremiyoruz. Biz kadın cinayetlerini, pedofiliyi, hayvana tecavüzü, hayvan cinayetlerini bu kadar normalleştiriyorken iki insanın birbirini sevmesini bu kadar anormalleştirmeyi ben yanlış buluyorum. Yani sevginin olduğu hiçbir yerden zarar gelmez.
Ya sevginin olduğu yerden de çok fazla zarar gelir. Eğer illaki ya da sevginin varmış gibi gösterildiği birçok yerden zarar geliyor maalesef. Eğer şeyse şunu da söylemem lazım. Eğer vaktimiz varsa da şunu da anlatayım. Ee, bu kadınlara özellikle İstanbul Sözleşmesi'yle başlayan bir pozitif ayrımcılık var ya. Bunun çok... Şimdi ben bununla ilgili bir takım konuşmalar yaptığım zaman beni İstanbul Sözleşmesi'nin sanki karşısındaki bir insan gibi göstermeye çalışıyorum. Ben buna çok kızıyorum yani. Ya insanlar konuşarak anlaşıyor.
Hı hı.
İstanbul Sözleşmesi'ne ben karşı değilim. İstanbul Sözleşmesi'nin içerisinde olan bir takım şeylere karşıyım ben. Çünkü kadına o kadar büyük pozitif ayrımcılık yapmaya başlıyor ki erkekler bildiğin parya muamelesi görmeye başladı. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Geçenlerde Süleyman Bey, Süleyman Özışık kendi videosunda söyledi. Ya ben de artık bir kadınla aynı asansöre binmekten korkar oldum dedi yani.
Ama bu kesinlikle yanlış.
Şunu söyleyeceğim.
Ay hiç de yanlış değil.
Hayır, yani korku bu duruma getirmemiz yanlış.
Şunu söyleyeceğim. Ha ya kadının beyanı esastır diye bir şey var.
Hayır, bunu zaten kabul et.
Şehriban. Ama işte var yani sonuçta. Tamam sen kabul etmiyorsun ama var.
Ama
Ben de birçok şeyi kabul etmiyorum bu hayatta ama maalesef var yani hayatımızda.
şöyle bir şey var. Evet, feminizmi yalnızca kadına ayrıcalık tanımak gibi gören bir sürü insan var ama feminizm aslında kadın erkek eşitliğidir yani.
Hayır, feminizm kadının üstün olduğunu söylüyor.
Asla değildir. Yanlış biliyorsun.
Hayır, işte bile öyle değil.
Yanlış biliyorsun.
Kadın erkek eşitliğini savunmaz, kadının daha üstün bir varlık olduğunu savunur.
Asla bunu savunmuyorum. Bunu bir sonraki videoda konuşalım mümkün.
Bunu da konuşuruz bir daha bir sonraki videoda. Şimdi şunu söyleyeyim, ondan sonra kapatalım. Veyahut da senin söyleyeceğin bir şey varsa ondan sonra kapatalım. İstanbul Sözleşmesi ile alakalı bir takım sıkıntıları dile getirdiğimiz zaman biz sanki İstanbul Sözleşmesi'nin karşısındaymış gibi bir insan algısı oluşuyor. Bu benim çok zoruma gidiyor.
Hı hı.
Bir takım sıkıntıları konuşarak doğruları bulacağımıza inanan bir insan olduğum için, bir takım sıkıntıları konuşarak bazı problemlerin çözülebileceğine inanan bir insan olduğum için bunların dile getirilmesi lazım. Geçenlerde az önce örnek verdim, yarıda kaldı. Süleyman Özışık Bey dedi ki ben de bir kadın var, asansöre binmeye korkuyorum. Çünkü kadının beyanı esastır diye bir şey çıktı ortaya. Yani beni tanıyorsun az çok, hani ben iş adamıyım. Az çok maddi durumumuzu biliyorsun. Ya yarın bir gün bir tane kadın beni takip etse bir hafta boyunca, araştırsa, herhangi bir kadınla merdivenden çıkarken veyahut da asansörde veyahut da herhangi bir yerde yalnız kalsak inan korkmaya başladık. Niye biliyor musun? Kafasını du- duvarlara falan vursa, dese ki bu bana yaptı veyahut da bu beni taciz etti veya işte bana tecavüze yelten dese, bak benim bütün ticari hayatım, bütün aile hayatım, benim her şeyim, hayatım kayar benim.
Evet.
Çünkü kadının beyanı esastır diye bir şey var. Ya Allah aşkına bu bu kadar basit mi ya? Bu arada bunu söyleyerek istiyorsan bir dahaki bir sonraki videoya geçelim. Çünkü Türklükte kadını ve kadının dünyadaki yerini bence konuşalım.
Tamam. O zaman bir sonraki videomuz feminizmle alakalı olsun.
Hayır, bence kadınla alakalı olsun.
Tamam. Kadın haklarıyla ama feminizmin de kadına ayrı pozitif ayrımcılık yapılmadığını tartışalım. Çünkü feminizm kesinlikle kadına ayrımcılık, pozitif ayrımcılık değildir.
Az önce konuştuğumuz, az önce konuştuğumuz, az önce konuştuğumuz konuyla neredeyse birebir aynısı.
Kadın erkek eşitliğidir. Bir sonraki videoda bunu konuşuruz.
Yani tamam, belli bir feminist kesim var. Onlar gerçekten kadın ve erkeğin eşit olduğunu savunan insanlar. Ama belli bir kesim var. Onlar da feminizm dal kavukluğu yapıyor mesela. Bunu istiyorsan bir sonraki videoda konuşalım.
Zaten asıl feministler bunun da karşısında durur. Evet, bence bir sonraki videonun konusu bu olsun.
Güzel konuşma oldu.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hararetliydi ama güzeldi ya. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun izlediğiniz için.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.